Gördüğünüz üzere Akdeniz bölgesinde Mersin, Antalya, Muğla, Konya gibi yerlerde güneşin vuruş açısı saat ve gün olarak daha fazla. Karadeniz bölgesinde ise tam tersi. Orada ise güneşin gün ve saat
İlk olarak CD'ye ailemden yardım alarak 24 adet delik açtım. CD yerine başka zeminde kullanılabilir ama en uygun zeminin CD olduğu söyleniyor. Açtığım bu delik
Güneş enerjisiyle çalışan lamba hakkında konuşmak istiyordum. Nasıl çalıştığını söyleyecektim. Güneş enerjisiyle işleyen aletler güneş daha tepede olduğu vaxtlar ehtiyac duydukları bütün enerjileri özlerine çəkirlər. Bunları isə bataryalar bunu enerjiyə çevirirlər. Axşam vaxtları isə bu enerji vasitəsilə avtomatik olaraq bu lampalar işıqlandırılır və beləliklə də günəş lampaları öz funksiyalarını yerinə yetirir.